Yıldız Sarayı İstanbul'da Beşiktaş ilçesinde yer alan tarihi bir saraydır. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında kullanılmıştır. Yıldız Sarayı'nın bulunduğu alan aslında daha önce farklı amaçlarda kullanılmıştır. Ancak asıl önemi Sultan II. Abdülhamit döneminde artmıştır. Abdülhamit 1877'de Dolmabahçe Sarayı'ndan ayrılarak Yıldız Sarayı'na yerleşmiş ve burayı devletin yönetim merkezi yapmıştır. Yıldız Sarayı tek bir yapıdan oluşmaz. Birbirinden farklı köşkler, binalar, bahçeler ve diğer yapılar topluluğundan meydana gelir. Bu yapılar arasında en önemlileri Şale Köşkü, Malta Köşkü, Çadır Köşkü, Yıldız Tiyatrosu ve Yıldız Hamidiye Camii'dir. Sarayın bahçeleri de oldukça geniş ve düzenlidir. İçerisinde çeşitli bitki türleri, havuzlar ve heykeller bulunur. Yıldız Sarayı 2. Abdülhamid'in uzun yıllar boyunca ikamet ettiği ve devleti yönettiği yer olması nedeniyle Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerine damgasını vurmuştur. Bu dönemde birçok önemli siyasi olay burada yaşanmıştır.
Σπάς, μοναχά λυγίζα. Εγώ περήφανος αετός και πληγωμένος πάω και με σπασμένα τα φτερά. Είσαι τρέλα στο μυαλό, στην καρδιά νούμερο ένα. Τα φτερά μ' ανοιχτά θα έχω για σένα. Στο φεγγάρι αν θες να πας, θα σε μάθω.
Zengin tarihi, etkileyici mimarisi ve muhteşem manzaralarıyla ziyaretçilerini büyülemektedir. 3. yüzyıla kadar uzanır. 1241-1242 yıllarındaki Moğol istilası sonrasında Kral 4. Bela savunmayı güçlendirmek amacıyla kale tepesinde bir kale inşa ettirmeye karar vermiştir. İlk kale mütevazı bir yapı olmasına rağmen zamanla genişletilmiş ve geliştirilmiştir. Özellikle Lüksemburglu Sigismund ve Matyas Hunyadi dönemlerinde kale önemli ölçüde büyümüş ve Rönesans etkileri taşımaya başlamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun Macaristan işgali sırasında kale defalarca el değiştirilmiş ve büyük hasar görmüştür. 1686'da Hristiyan ordularının Buda'yı geri almasıyla kale Habsburg İmparatorluğu'nun kontrolüne geçmiştir.
18. yüzyılda Habsburglar kaleyi barok tarzında yeniden inşa ettirmişlerdir. İkinci Dünya Savaşı sırasında kale büyük ölçüde tahrip olmuştur. Savaşın ardından kale aslına uygun olarak restore edilmiş ve çeşitli müzelere, galerilere ve kültürel kurumlara ev sahipliği yapmaya başlamıştır. Buda Kalesi farklı dönemlerdeki mimari akımların izlerini taşımaktadır. Orta Çağ'dan kalma bazı unsurların yanı sıra Rönesans, Barok ve 19. yüzyıl mimarisinin etkileri de görülebilir. Kalenin en dikkat çekici bölümleri şunlardır. Kraliyet Sarayı. Kalenin ana yapısıdır. Barok tarzında inşa edilmiştir ve Macaristan Ulusal Galerisi, Budapeşte Tarihi Müzesi ve Ludwig Müzesi gibi önemli müzelere ev sahipliği yapmaktadır. Matyas Templom. Kalenin yakınında yer alan bu görkemli kilise, Macaristan'ın en önemli dini yapılarından biridir. Gotik tarzda inşa edilmiştir ve renkli çatısı, zarif kuleleri ve etkileyici iç mekanlarıyla dikkat çekmektedir.
Και με σπασμένα τα φτερά αντέχω και πετάω.